Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Instagram, TikTok, Twitter, YouTube üzerinden nasıl takipçi beğeni izlenme yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu kanalımızı lütfen arkadaşlarınıza ve dostlarınıza paylaşın ve bu siteyi de önerin. Bu panelde arkadaşlar gerçekten de çok güzel takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz ve şöyle bir şey de söyleyeyim. Tabii ki de Ferhat Sağlam Maviş Bey sizlere her şeyi ücretsiz olarak sunuyor. Tabii ki de aradan bazen arkadaşlar ücretli olan sitelerde geliyor tabii ki de. Hani bu sizler için bunları gösteriyoruz. Çünkü bazıları ücretsizlerle hani diyor az geliyor işte uğraşmak istemiyorum falan diyorsanız bir T L iki T L bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları size gösteriyorum şu an. E hemen derseniz videomuza da geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle sitenin linkini aşamasına bıraktım arkadaşlar. Hani çok iş falan yok, kısa süre ben siteyi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlık sağ bastığınız zaman zaten açıklama kısmı çıkıyor. Ve çıktıktan sonra orada site linki kayıt ol yazmışım arkadaşlar. O linke basıyorsunuz. Bastıktan sonra buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra burada kullanıcı adını kendinize belirliyorsunuz ve bir isim soy isim belirliyorsunuz. Onu da belirledikten sonra mail yani Gmail hesabınızı giriyorsunuz. Onu da girdikten sonra cep telefon numaranızı ve kendinize şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Belirledikten sonra ben robot değilim, kuralları okudum ve kabul ediyorum, koşullarını kabul ediyorsunuz. Ve ondan sonra panelinize kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra bir kere geri tuşuna basıyorsunuz. Zaten sizler otomatik bir şekilde girişinizi sağlayacaksınız. Hemen şöyle ben girişimi yapıp geliyorum arkadaşlarım. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bakta görmüş olduğunuz gibi. Burada tabii ki de tüm platformlar bulunmakta arkadaşlar. Ne platform derseniz burada hepsi mevcuttur gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Trendyol hizmetleri de mevcuttur. Burada gördüğünüz gibi Trendyol sepete ekleme falan var arkadaşlar. Tabii ki de bu gibi panellerde bunlar bulunmakta arkadaşlar. Bu panel hizmetlerinde şu anda yeni olduğu için yeni yeni ekleniyor. Yani onun için şu an tam ucuz arkadaşlar. Kendinize buraya gelin ve tavsiye ediyorum sizlere. Nasıl buraya bakiyemi ekleyebilirim? üç çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra bakiye ekleye basıyoruz. Ona da bastıktan sonra arkadaşlar Payter, kredi kartı, havale, E F T falan yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi yüzde üç bonus sizlere geliyor. Ve tabii ki de U S D kripto olarak ödemenizi sağlayabiliyorsunuz. Yüklediğiniz miktar arkadaşlar buraya yazıyorsunuz. Bakın burada her detaylarını falan söylüyorlar zaten. İletişime geçebilirsiniz burada Payter ödeme hizmetleri için. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kredi kartı ödemeleriniz aracı kurum yüzde üç almaktadır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Papara üzerinden de burada ödemenizi atabiliyorsunuz ama şu anda bakımda arkadaşlar. Sizler istediğiniz zaman belki gelecektir. Web kısmında arkadaşlar o da bakımda çünkü site hala yeni arkadaşlar. Burada nasıl bakiye yüklerim de görmüş olduğunuz gibi hepsini söylüyorlar sizlere. Ondan sonra yüklediğiniz miktarı giriyorsunuz. Girdikten sonra cep telefon numaranızı yazıyorsunuz ve güvenlik ödeme yap diyorsunuz. Yap dedikten sonra artık ödemenizi yapabiliyorsunuz. Onlar sizlere adım adım bir şekilde zaten gösteriyorlar arkadaşlar. Burada para yükleyerek de takipçilerinizi artık satın alabiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben mesela şuraya paramı yükledim. Yükledikten sonra arkadaşlar ben bura, ben burada nasıl takipçimi yükseltebilirim? Bu takipçi yükseltme için Instagram takipçi yerine basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi mesela yüzde doksan dokuz Türk kişiler diyor. Ama tabii ki de benim tavsiye ettiğim arkadaşlar garantili olanlara alın. Bakın.
Mesela burada otuz gün, tabii ki de diğerlerinde üç yüz altmış beş gün olan da vardı. Şu an bu site yeni olduğu için o, o da yeni yeni gelecektir arkadaşlar. Burada işte birisini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra burada link bölümünde kendi kullanıcı adınızı ya da linkinizi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle gelin. Ben mesela burada mesela kullanıcı adımı yazıyor ya, bu kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra link bölümüne yapıştırıyorsunuz. Şöyle link bölümüne yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra minimum on olduğu için ben mesela yüz falan atmak istiyorsanız arkadaşlar göndere basıyorsunuz ve gönderiminiz tamamlanıyor gördüğünüz gibi. Yani site böyle bir şekilde çalışıyor. Bütün siteler böyle arkadaşlar. Yani burada Instagram, TikTok, YouTube, Telegram, Spotify, Twitch, LinkedIn arkadaşlar, Trendyol, Discord ve diğer app'ler de bulunmakta arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bu site gerçekten de çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Şu anda yeni olduğu için servisler yeni yeni ekleniyor ve gerçekten de bayağı ucuz arkadaşlar. Bakiyeyi böyle yükleyebiliyorsunuz ve ekstra e, WhatsApp üzerinden onlara destek bölümüne iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. E, yeni sipariş, sipariş geçmişi, bakiye yükle, işte fiyat listesi ise destek bölümü, toplu sipariş, referans, davet et, kazan, A P I, sözleşme planı, panel kirala. Şimdi benim param var, bankam yok. Bankam var, param yok. Yani bu siteyi bir şekilde kullanamıyorum diyorsanız kesinlikle referans davet et kazana basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada referansınızı paylaşıyorsunuz. Paylaştıktan sonra arkadaşlar burada yüzde beş oranı size geliyor ve yirmi T L olduğu zaman siteye aktarabiliyorsunuz. Bundan bilginiz olsun arkadaşlar. Yani öyle bir şekilde bu panelde takipçilerinizi yükseltebilirsiniz. Burada duyurular da bulunmakta arkadaşlar. E bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.